Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ve ala alihi tayyibin tahirin el-ma'sumin el-hudatil mehdiyyin. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Zamanımızın imamı, meleklerin metafı, Hazreti Hüccet İbnül Hasan İmam Mehdi aleyhisselamın selametliği için bir selavat hatmedelim.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Hiç şüphesiz biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu ne bilirsin? Kadir gecesidir. Takdir gecesidir. Böyle bir gecede Ramazan ayının yirmi üçüncü gecesinde bir yıl içinde vuku bulacak olaylar takdir edilir, yazılır, ölçülüp tayin edilir. Bir açıdan bu gece bizim yılbaşımızdır. Hem yılımızın sonudur, hem yılımızın başıdır. İmam Sadık aleyhisselamdan naklediliyor ki Leyletul Kadr hiye evvelus sene ve hiye ahiruha. Kadir gecesi senenin başıdır ve senenin sonudur. Takdirat bu gece yazılıyor ve geçen seneki takdirat bu, bu geceye kadar yazılmıştır.
Yine İmam Sadık aleyhisselamdan naklediliyor. Re'sus sene leyletul kadr. Senenin başı Kadir gecesidir. Yuktebu fiha ma yekunu mines seneti ile sene. Yıldan yıla olacak olaylar bu gecede yazılır. Kadir gecesinde. Öyle bir gecede bulunmaktayız. Hikmetle yazılır. Allahu Teala oyun oynamıyor. Boşuna bir iş yapmıyor. Boşuna bir şeyi takdir etmez. Hikmet üzere. Her kim neye layıksa. Takva, iman, amel bunlar ölçüttür. Gelin bu gece en güzeline layık olmaya çalışalım. İstiğfar edelim, tövbe edelim. Demeyin geciktik. Demeyin geç kaldık. Demeyin fırsatı elden verdik. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Bu gece telafi edebiliriz. Bu gece geçen yılki geride bıraktığımız yılın eksikliklerini giderebiliriz. Giderebiliriz. Bu geceyi değer bilelim. Bu geceyi ciddiye alalım. Emirül Müminin naklediyor, diyor Resulullah Ramazan'ın son on gününde yatağını toplardı artık. Kemerini bağlayıp ibadete koyulurdu son on gecede. Kâne yuqizu ehlehu leylete selâsin ve aşrin. yirmi üçüncü gecede Resulullah ehli beytini uyandırırdı. Dedi yirmi üçüncü geceye yatmayın. Kâne yeruşşu vucuhen niyam bil mâ'i fî tilkel leyle. yirmi üçüncü gecede evindeki uyuyanların yüzüne su seperdi Resulullah. Bu geceye uyanık kalalım. Uyanık kalalım. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruh fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Nazil oluyor melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her iş için, o takdir edilen işler için Allah tarafından nazil oluyorlar bu melekler ve ruh. Nere nazil oluyorlar? Her sene Kadir Gecesi vardır. Bunlar her sene nazil oluyor. Şu an melekler nazil olmakta yeryüzüne. İmam Cevad aleyhisselam Cedde Emirül Mümininden naklediliyor, naklediyor ki Emirül Müminin Ali aleyhisselam bu gecenin sahibi İbn Abbas'a söyledi. İnne leyletel kadr fi kulli sene. Kadir Gecesi her yıl var. Her yıl var. Yani o melekler her yıl iniyorlar yeryüzüne. Ruh her yıl iniyor yeryüzüne. İnnehu yenzilu fi tilkel leyleti emrus sene. Yılın takdiratını, yılın emrini o gece nazil ediyor melekler.
وَلِذَٰلِكَ الْاَمْرِ وُلَاتٌ بَعْدَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'den sonra bu iş için sahipler vardır, veliler vardır. Velayet sahipleri vardır bu iş için. Bu işi sahiplenmişler. Allah tarafından bunlara velayet verilmiş ki bu takdiratın dosyası onların elindedir. İbn Abbas sordu, ey Emirül Müminin, kimdir onlar? Menhum? Peygamberden sonra kimin elindedir bu dosyalar? Takdirat kime sunuluyor melekler tarafından? Buyurdu, ene, bana sunuluyor. Ve ahade aşere min sulbi. Ve benim soyumdan, sülbümden gelen on bir imama takdim ediliyor, nazil oluyor bu melekler. Biri İmam Bakır Aleyhisselam'a sordu, siz Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu biliyor musunuz? Buyurdu, keyfe la na'rif. Nasıl olur da bilmeyiz? Vel melâiketu tetavvafu bina fiha. Melekler o gece bizim etrafımızda tavaf ediyorlar. Zamanın imamına nazil oluyor bu melekler peygamberden sonra. Biz de bu gece, yirmi üçüncü gece tüm vücudumuzla, tüm varlığımızla, kalbimizle, her şeyimizle meleklerin metafı olan, meleklerin tavaf ettiği İmam-ı Zaman Aleyhisselam'a yönelelim. Bu gece melekler zamanımızın imamı Hazreti Hüccet İbnül Hasan İmam Mehdi ağamıza nazil olmaktalar. Melekler ve ruh ona nazil oluyor. Allah'ın takdir ettiği şeyleri onun huzuruna sunuyorlar ki o imzalasın bu gece. Gaybet perdesinin arkasında zuhur emrini bekleyen imamımıza yönelelim bu gece. İmam-ı Zaman gecesidir. İlk iki gecede tövbemizi ettik inşallah. İstiğfarımızı ettik, pişmanlığımızı dile getirdik. Bu gece bir adım ileri gidelim, İmam-ı Zaman'a dua edelim. Zamanımızın imamı ile ilgili bu gece üç dua edelim. Üç dua. Bir dua imamımıza, bir dua insanlığa, bir dua da kendimize. İmam-ı Zaman'la ilgili. İmam-ı Zaman'a edeceğimiz dua, hub dua kitaplarında yazılmış ki yirmi üçüncü gecenin amellerinden biri Allahümme kun li veliyyik duasıdır. İmamın sağlığı için dua edelim. Allah'ım zamanımızın imamı Hüccet İbnül Hasan'ı sen koru. Sen ona sahip çık, sen ona yol göster.
Evet, İmam-ı Zamandır ama o da Allah'ın velisidir. Allah'a muhtaçtır. Bizim muhtaç olduğumuz gibi. İmam-ı Zaman'a dua edelim. Rukuda, secdede, kunutta, ayakta oturarak Allahümme kunli veliyik duasını, İmam-ı Zaman'ın selametlik duasını elimizden geldiği kadar okuyalım. Kalben imamla o bağlantıyı kuralım, imama dua ederek. Ki inşallah imam da bize dua etsin. İkinci dua insanlık için. Dua edelim ki bu yıl ferec yılı olsun, kurtuluş yılı olsun. İnsanlığın kurtuluşu için dua edelim. İnsanlığın kurtuluşu. Yemle'ul arda qistan ve adla. Yeryüzünü adaletle dolduracak imam. Yeryüzünü. Bütün insanlık İmam Mehdi aleyhisselamın adaletinden faydalanacak. İnsanlık için dua edelim bu gece. Mefatihul Cinan'da naklediyor. İkbal kitabından İmam Sadık aleyhisselamın ashabından olan Hammad İbni İsa naklediyor. Diyor Ramazan ayının yirmi birinci gecesiydi. İmam Cafer Sadık aleyhisselamın huzurundaydım. Sabaha kadar namaz ve dua ile meşgulüydü. Sabah namazı vakti geldi. Sabah namazını kıldık. Namazdan sonra diyor imam uzun bir secdeye gitti. Bir şeyler fısıldıyordu. Sadece imamın nefes sesini duyuyordum. Değil, ondan sonra duydum ki imam bir dua okudu. Dua uzundur. Biharul Envar'da da geçiyor. Diyor o duanın bir bölümünde İmam Aleyhisselam şöyle dua etti. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle dua etti. Ve es'eluke bi cemî'i mâ se'eltuke ve mâ lem es'elke min azîmi celalike mâ lev alimtuhu lese'eltuke bih. Allah'ım, tüm istediğim şeyleri senden istemekteyim. Ve senin o celal ve azametinden istemediğim şeyleri de istemekteyim. Ki eğer bilseydim onları da isterdim. Ne güzel duadır. Bazen bazı şeyler aklımızdan gidiyor. Bazen asıl maslahatımız olan şeyi bilmiyoruz. Allah'ım sen maslahatı biliyorsun. Ben istediğim şeyleri senden istiyorum. İstemediğim şeyler de var ki benim hayrımadır. Beni manevi olarak yükseltiyor. Eğer bilseydim ondaki hayrı onları da isterdim. O duayı da okurdum. Onu da istiyorum senden. Allah sonra ne istiyor İmam Sadık? En tusalli ala Muhammedin ve ehli beytih. Muhammed ve ehli beytine salat eyle.
Allahümme salli ala
Sonra bu, bu cümleye dikkat edin İmam Sadık'ın duası. Ve en te'zene li fereci men bi ferecihi ferecu evliyaike ve asfiyaike min halqik. İzin ver ferec için. Onun fereciyle dostlarının kurtuluşa kavuşacağı imamın zuhuru için, fereci için izin ver. Zuhur iznini istiyor İmam Sadık aleyhisselam. Bihi tubidu zalimin ve tuhlikuhum. O ferecini istediğim kişinin vesilesiyle zalimleri yok edeceksin ve onları darmadağın edeceksin. Accil zalike ya Rabbel alemin. Acil et, çabuklaştır onun ferecini ey alemlerin Rabbi. Duasını bitirdi, secdeden kalktı. Hammad İbni İsa dedi, ey Allah Resulü'nün oğlu, cu'iltu fidak, canım sana feda olsun. Siz şöyle dua ettiğinizi duydum ki onun fereciyle dostlarının fereci gerçekleşecektir. Bu siz değil misiniz? Eveleste ente. Bu fereci siz gerçekleştirmeyecek misiniz? Yeryüzündeki o adalet devletini siz kurmayacak mısınız? İmam Sadık Aleyhisselam dedi hayır. O Ali Muhammed'in kaimidir, kıyam eden imamıdır. O İmam Mehdi'dir. İmamlarımız Kadir gecelerinde İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhuru için dua ediyordular. Ferec ve kurtuluş için dua ediyordular. Dua fereci yakınlaştırır. Dua fereci yakınlaştırır. Tefsir-i Ayyaşi bizim hadis kaynaklarımızdan. Orada İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan naklediliyor ki Allahu Teala Beni İsrail'i dört yüz yıllık bir azaba düçar etti. dört yüz yıllık bir azap karar kılındı İsrailoğulları için. Zor bir imtihana tabi tutuldular. dört yüz sene o imtihan çekecekti. Firavunların zulmüne maruz kaldılar. Zalim yöneticiler bunlara musallat oldu Mısır'da, başka yerlerde. O bir toplum için en zor imtihanlardan, en zor sınavlardan biri o kötü yöneticidir. Kötü yöneticidir. İmam Ali Aleyhisselam'ın Nehcül Belağa'daki yetmişinci hutbesini okuduk. Akşam namazından önceki Emirül Müminin Kufellere beddua edende dedi Allah'ım bana on, onlara benden daha kötüsünü nasip et. Benim yerime daha kötü bir yönetici ver bu Kufelilere. Ki Muaviye onlara musallat oldu. Kötü bir yönetici bedbahtlıktır. Büyük bir imtihandır. Allah kimseyi imtihan etmesin öyle bir şeyle.
Diyor Beni İsrail dört yüz yıllık bir azaba düçar oldular ve o azapla imtihan edildiler. Firavunların zulmüne karşı direnmeliydiler, sabretmeliydiler. Dayandılar, dayandılar. Birkaç yüzyıl geçti, bir yerden sonra artık dayanamadılar. Takatları kalmadı. Diyor takatları kalmayınca kırk gün boyunca Beni İsrail dua etmeye başladı Allah'a. Ağlayarak, feryat ederek, figan ederek dua ettiler ki Allah'ım fereci artık getir bizim için. Kurtuluşu getir bizim için. Bu kırk gün ağlayarak dua etmeleri, feryat etmelerinin üzeri Allah-u Teala vahyetti Musa ve Harun'a ki onları Firavun'dan kurtarsınlar. Firavun bunların peşine gitti. Bunlar Mısır'dan çıkınca nehrin kenarına veyahut da denizin kenarına geldiler. O mucizeyle deniz ikiye yarıldı ve Firavun'un zulmünden kurtuldular. İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor. Bu dört yüz yıllık imtihan ve azap hatta anhum seb'ine ve mi'ete sene. yüz yetmiş yıl o dört yüz yıldan azaldı o dua vesilesiyle. Dua fereci yakınlaştırabilir. Bize İmam Sadık Aleyhisselam buyurdu. Hakeza entum. Siz de aynısısınız. Sizin için de aynısı geçerlidir. Lev fealtum leferrecallahu anna. Eğer siz de bu işi görseniz, dua etseniz, ihlas ile, inanarak, kalben Allah-u Teala biz Ehl-i Beyt'in ferecini ve kurtuluşunu çabuklaştıracaktır. Ki onların fereciyle, onların kurtuluşuyla bizim kurtuluşumuz gerçekleşecektir. Başka bir kurtuluşumuz yoktur. Ama yapmasak, dua etmesek, yalvarmasak Allah'a, istemesek, hop zuhur kendi vaktinde gerçekleşecektir. Çabuklaştırabiliriz dua ile. Bu da ikinci duamız. İnsanlık için dua edelim. Birinci duamız İmam Mehdi Aleyhisselam'ın selametliği için. Allah'ı on, Allah onu korusun diye dua edelim. Allahümme kun li veliyyik duasını okuyalım. İkinci duamız insanlık için dua edelim. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ferecini, zuhurunu ve kıyamını Allah'tan isteyelim bu gece. Ki onun kıyamıyla yeryüzü adaletle dolsun ve insanlık kurtuluşa ersin. İnsanlık nefes alsın. Yeryüzünden yok olsun. Zulüm yeryüzünden temizlenip gitsin. Ve üçüncü dua kendimiz için. Kendimiz için de dua etmeliyiz. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ilgili. Belki bu yıl zuhur yılıdır. Dedik Kadir Gecesi yılın başıdır ve sonudur. Bu gece takdirat yazılıyor. Belki bu sene zuhur yazılacaktır.
Belki bu sene zuhur yılıdır. Belki Allah salih kullarının duasını kabul edecek. Belki ferec izni verilecek İmam Mehdi Aleyhisselam'a bu sene. Acaba biz zuhur döneminde imamın yanında mı olacağız yoksa karşısında mı olacağız? Dua edelim gerçekten. Olmuyor imam zuhur edende imamın karşısındaki orduda bulunalım. Birçok insan zuhur öncesi dönemde, yani gaybet döneminde elenecek, dökülecek. Sırat-ı mustakimden, doğru yoldan düşecekler. Eğri yollara sapacaklar. Hadislerimizde geçiyor, İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor. Keyfe entum izâ bekitum bila imamin huden ve la alem. Nasıl olacak sizin durumunuz? İmamınız olmadığı dönemde, gaybet döneminde. O hidayet imamından ayrı olduğunuz o dönemde durumunuz nasıl olacaktır? Yeteberre'u ba'dukum min ba'd. Birbirinizi reddedeceksiniz. Ben ondan değilim. O diyecek ben de senden değilim. Birbirinize düşeceksiniz. Fitneler olacak ahir zamanda. Elemeler olacak ahir zamanda. فَعِنْدَ ذَٰلِكَ o dönemde tumeyyezûn, ayrılacaksınız. İyiler kötülerden ayırt edilecek. Kötüler düşecek, iyiler kalacak. Tumahhasun, temizleneceksiniz. İmtihana tabi tutularak iyileriniz terfi edilecek ve imtihanda kalanlar düşecekler. İmam-ı Zaman'ın yolundan ayrılacaklar. Ve tuğerbelun, eleneceksiniz. Elek görmüşsünüz. Eskiler daha iyi bilir. İçinde buğday elerdiler, başka şeyler elerdiler. Elekten geçeceksiniz, filtreden geçeceksiniz. Kimler düşecek, kimler kalacak? Zordur ahir zaman imtihanları. Bu gece dua edelim. Allah'ım biz ahir zaman imtihanlarında İmam-ı Zaman'ın yolundan ayrılmayalım. İmam-ı Zaman'ın naibinin yolundan ayrılmayalım. Dua edelim. Gaybet döneminde elenenlerden olmayalım. Selamun hiye hatta matla'l fecr. Ta fecr doğuşuna kadar selam var Kadir gecesinde. Tevessül edelim, dua edelim, münacat edelim ve Allahu Teala'dan dünya ve ahiret hayrını dileyelim. İmam-ı Zaman için, ümmet için, insanlık için, kendimiz için, bütün iltiması dua diyenler için dua edelim.